Mustafa Kapar'ı getir. Firmanda çalıştırabilirsin, onaylıyorum diyor. Bitti. Onlar o yazışmadan sonra Varşova'daki Alman konsolosluğuna senin yazını yolluyor. Varşova Alman konsolosluğundan sana mail ya da mesaj geliyor. Diyor ki şu tarihte Varşova Almanya konsolosluğunda bulun. Şu evrakları getirin yanınıza. Bunları alıyorsun gidiyorsun konsolosluğa. Varşova'daki Alman konsolosluğu. Evrakları veriyor. Sonra sana bir mail daha gelecek, bekleyin diyor. O mail de gelin vizenizi alın maili. Pasaportunu sana teslim ediyorlar. Pasaport bırakmıyorsun. Pasaportunu veriyorlar. Atıyorum 15 gün sonra diyorlar sana buraya gelin. Randevunuz şu tarihte. Sana o kağıdı da veriyorlar. Sen dönüyorsun, işine devam ediyorsun. O tarihte gidiyorsun. Pasaportunu uzatıyorsun. Onlar alıyorlar. Vizeyi basıyorlar. Tekrar veriyorlar sana. Ne zaman çıkacaksın diyorlar ülkeden. İşte şu tarihte çıkacak. Notunu alıyorlar. Sen artık Almanya'ya vizeli bir çalışan olmuşsun.
Murat abisi, burayı da anladık. Şimdi biz geldik oraya. İlk başta 250 euro yatırıyoruz. Doğru mu?
Nereye abi?
500. En başta.
500. 500.
Ha, 500.
Önce 500.
500.
Önce 500 euro.
Sonra 250, sonra
Sonra kağıt geldi.
Bu mesela bizim he.
250.
Ben sana evraklarımı verdim.
Sen bana evraklarını verdin.
Evet.
Evrakların geldikten sonra 2 gün araştırdılar seni. Sonra ben sana aradım abi. Dedim ki tamam seni işe alıyorlar. 500 euro yatırıyorsun.
Ha, bana bir
Şu hesaba.
Nereye yatırıyorsun abi? Hesap numarası.
hesap veriyorlar.
Bana atabilirsin. Ben Riya'dan yolluyorum. Ya daha doğrusu hanım Riya'dan yolluyor oraya.
Hı hı.
Ha, bir hesap numarası veriyorlar. O biz o hesaba yatırıyoruz.
Tabii. Evet.
Tamam. Ondan sonra
Sonra şu iş sözleşmen geliyor sana. Evine, adresine geliyor.
evet.
Bu adresine geldiği zaman da o zaman bir 250 yatırıyorsun.
Tamam. Tamam.
Şifre var orada.
Şifre var. O şifreyle de konsolosluğa
Tatyana.
750 euro.
gideceksin.
Tamam, anladım.
Ya bunları anlattı zaten de.
Tamam.
Şeyi anlatalım.
Tamam.
Şimdi Almanya çok karıştırmayın.
Aynen. Yok yok.
Polonya'ya gidişi anlatsın.
Biz Polonya'ya gidelim.
Biz Polonya'ya anlattık.
Tamam.
Ama işte hani o şeyi isteyenler var.
Bir de abi bir de başka soru sormak isteyen de var.
Şimdi Almanya'da çalışmak istiyor.
Devamlı hep aynı sen sorma da başka soru sormak isteyen var.
Sorsunlar abi, ben size engel değilim.
Sen işte Abi pavyonu.
Abi
Alınca onu.